Bu videonun tarihine kadar çıkmış tüm Apple Watch 8 replikalarını unutun. Şu ana kadar çıkmış piyasadaki en kaliteli replika Apple Watch 8 olan hk9 Pro'yu hep beraber bugün derinlemesine inceleyeceğiz. Bu saati şu an o kadar övüyorlar ki bakalım gerçekten övüldüğü kadar var mı? Bu saatin şu ana kadar görebileceğiniz tüm testlerini ve derinlemesine incelemesini yapacağım. Darbeye ve suya dayanıklılık testinden vaat ettiği tüm sağlık uygulamalarına kadar tüm özelliklerini denemeye çalışacağım. 45 mm'lik gerçek Apple Watch 8 kasasıyla aynı oranlara sahip full dokunmatik AMOLED ekranıyla, telefonla görüşme özellikleriyle, müzik çalma sistemiyle ve bir replika saate göre tasarım olarak hissedilebilir kalitesiyle bu sefer gerçekten dop dolu bir replika yapmışlar. Bu devirde 1000 lira fiyat bantlarında olan ve bu özellikleri bulunduran nadir replika saatlerden diyebilirim. Sanırım tek kusuru garantisi olmaması ve Çin malı olması. Onun dışında bakalım herhangi bir eksiği yok gibi gözüküyor. Evet, o zaman fazla uzatmayalım. hk9 Pro'yu hep beraber inceleyelim. Evet. Herkese merhabalar. Bugün günlerden yine ve yine replika saatlerde en iyi fiyat performans ürünlerinde olan ve videonun başında da söylediğim gibi şu an en çok konuşulan ve en çok beğenilen hk9 Pro akıllı saatimizi inceleyeceğiz. Özelden mesaj atarak abi bu saati incele, bu saati incele diye bayağı bir ricada bulundunuz. Artık ben de incelemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Bakalım bu saati nasıl yapmışlar? Aslında ben de gerçekten merak ediyorum. Kutusu falan hiç de fena değil yani. Aslında çoğu özelliği gayet kullanılabilir ve dediğim gibi replika saatlere göre bayağı günümüzde kullanılabilecek ve sevilebilecek özellikler. Eğer videonun sonunda bu saati almak isterseniz veya beğenirseniz bu videonun sponsoru Zerotech mağazasından morova 5 koduyla %5 indirimle sahip olabilirsiniz. Bence bu saate bakmanızda fayda var. Şimdi bu içerikte bu saatin arayüzünü, uygulamalarını, gösterdiği performans testlerini yapıp videonun sonuna doğru sizlere sonuçları bildireceğim. Bakalım fikirleriniz ne olacak? Her zaman gibi şunu söyleyeyim. Eğer bütçeniz varsa mutlaka orijinalini almanızı tavsiye ediyorum. Hem sağlık açısından hem de güvenlik açısından. Fakat bir akıllı saat için bütçeniz 1000 lira civarlarındaysa bu veya benzeri saatlere bakmanızı öneririm. Fakat dediğim gibi herhangi bir garantisi yok ve sonuçta Çin malı replika saatlerden biri. Şimdi saatin kutusunu açacak olursanız ilk önce kutunun üzerinde neon harfler yazılmış hk9 Pro yazısını görüyorsunuz. Kutunun dizaynı standart kalın kartonla yapılmış. Kutuyu açtığımızda ise hiçbirimizin kullanmayacağı bir adet kullanım kitapçığı bizi karşılıyor. Yine gerçek Apple Watch saatlerin kullanım kitapçığıyla hemen hemen aynısını benzetmişler. Onun dışında kutunun içinden iki adet değişik renklerde kordonumuz çıkıyor. İçinden çıkan kordonların hissiyatı ve kokusu çok çok kaliteli olmasa da yine günlük kullanımlarınızda sizi idare edecek kalitede diyebilirim. Ayrıca kutunun içinden bir ucu tip A, diğer ucu ise manyetik olan bir adet şarj cihazımız çıkıyor. Böylece saati kablosuz bir şekilde manyetik şarj edebiliyorsunuz ve kutunun içinden son olarak 9 yazılı mat bir jelatine sarılmış ve aslında gerçekten havalı bir kaplamaya sahip olan hk9 Pro'nun 45 mm kasası çıkıyor. Bakın bu saati alanlarla şurada hemfikir olacağız. Saati elinize aldığınızda gerçek Apple Watch 8 tutuyormuş hissiyatı sizde gerçekten uyandırıyor. Gerek ekranın yapısı, elinize aldığınızda metalin soğukluğu, kordon kitleme sistemleri, arkadaki sensörü, tasarımı, eğer eline alıp kurcalamazlarsa, sadece yüzeysel olarak bakarlarsa gerçekten replika olduğunu anlaması zor diyebilirim. Yani ilk izlenim olarak şu ana kadar çıkmış en iyi Apple Watch 8 replikası demeye şimdiden bile başlayabilirim. Şimdi saati açtınız, kolunuza taktınız. Hatta şöyle Şu an can can takacağım. Bakar mısın ya görünüşe falan? Şöyle. Hatta şöyle bir kameraya yaklaştırayım. Bakar mısınız görüntüye ya? Yani ben özellikle tasarım olarak çok beğendim. Şimdi diyorduk yarıda kaldı. Kutusunu açtığımıza göre artık bu saati bir kullanmanız gerekiyor değil mi? Peki bu saat nasıl açılıyor? Uygulamalar nasıl kullanılıyor? Arayüzü nasıl? Telefon uygulaması olarak hangi uygulama indirmemiz gerekiyor? Ve nereden nasıl indireceğiz? Sizlere şimdi hepsini açıklayacağım. Böylece bu saati hiç kullanmayanlar için az çok fikir sahibi olacaksınız. Daha sonra tekrar buraya geleceğiz. Bu cihazın testlerini yapıp videonun sonuna doğru öne çıkan teknik özelliklerini size açıklayıp kapanışta fikirlerimi belirtip topu size atacağım. Hadi bakalım gelin saatimizi hep beraber açalım. Evet, şimdi saatimizi şöyle elimize alıyoruz. İlk önce açmak için hemen sağdaki tekerimize şöyle elimizi basılı tutalım. Evet, ekranımız geldi. Hello olarak bizi karşıladı. Şimdi burada saatimizi kalibre etmemiz için böyle bir işaret çıkıyor. Şöyle ters 8 işaret çizerek saatimizi kalibre etmiş oluyoruz. Evet, hemen canlı pusulamız içine geldi. Şimdi sağdaki tekerimize bir kez tıklattığımızda hemen bizi menümüz karşılıyor. İsterseniz tekeri şöyle aşağı doğru hareket ettirdiğinizde menümüz arasında seçenekleri görebiliyorsunuz. Şöyle isterseniz de dokunmatik olarak, bu arada var ya, dokunmatik hassasiyeti çok ama çok iyi yani, bakar mısın? Bilmiyorum orada ne kadar belli oluyor ama yani hassasiyet gerçekten hoşuma gitti. Şimdi bakın tekerimize iki kez tıklattığımızda menü arası geçişleri görebiliyorsunuz. Böyle bu şekilde menümüz var. Yine tekerle birlikte oynatabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine dokunmatik olarak oynayabiliyorsunuz. Tekrar iki kez tıklattığımızda bu kez böyle dairesel ve çember olmak üzere yine çok iyi bir akıcılıkta AMOLED ekranın kalitesini hissettirircesine tekrar iki kez tıklattığımızda meşhur Apple'ın petek menü görünümüne buradan böyle ulaşabiliyorsunuz. Şöyle istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. İsterseniz bunu tekerinizi böyle bir tık yaparak yakınlaşabiliyorsunuz. İsterseniz tekrar böyle yaparak en uzak versiyonuna ulaşabiliyorsunuz. <laughs> Bu çok küçük oldu. Şöyle bir tık yapalım. Evet, bu şekilde iyi. Genelde zaten bu saatleri hem orijinalini hem de replikasını şu menü stiliyle kullananlar var. Fakat ben böyle kullanmıyorum. Tekrar tık yapalım ve yine detaylı açıklamalı menü listemize geri dönüyoruz. Ben her zaman bu şekilde kullanıyorum. Böyle daha güzel hem de anlaması daha kolay bence. Şimdi en üstte nabız var. Hemen altında tansiyon var. Bunları şu an göstermeyeceğim çünkü birazdan yaptığım testlerde hepsini göreceksiniz. Kanda oksijen falan hepsini göstereceğim. Spor dallarına tıklattığımızda burada animasyonlu bir şekilde kapalı alan koşusu, açık hava koşusu, kapalı bisiklet, açık bisiklet. Şöyle dokunmatik olarak kullanayım. Çok güzel spor dalları var ve animasyonları çok ama çok güzel yapmışlar. Artık iyice yani gerçeğe yakın yapalım demişler ve bence başarmışlar. Mesela diyelim ki şöyle yürüme yapacağız. Buraya tıklattığımızda 3, 2, 1 diye saymaya başlıyor ve aktivitenizi buradan böyle başlatabiliyorsunuz. İsterseniz böyle elinizi iktirerek burada aynı zamanda müziğinizi kontrol edebiliyorsunuz. Tekrar buraya geliyorsunuz. Sonra diyelim ki yürüyüşünüz bitti. Aktiviteyi bitirmek istiyorsunuz. Hemen elinizi şöyle sağa ittiriyorsunuz. İsterseniz buradan böyle durdurup sonra tekrar devam edebiliyorsunuz. İsterseniz buradan saatinizi kilitleyebiliyorsunuz. İsterseniz de aktivitenizi çarpıya basarak Buradan böyle durdurabiliyorsunuz. Daha sonra menüze tekrar dönebiliyorsunuz. Spor alanı dışında burada uyku kontrolü var. Buradan uyku kontrolünüzü yapabiliyorsunuz. Bu da sağlık ve uyumu olarak güzel bir uygulama olmuş. Buradan hava basıncı kontrol yapabiliyorsunuz. Burada etkinlik kaydından günlük yaktığınız kalori, yürüdüğünüz kilometreyi falan hepsini böyle attığınız adımları detaylı bir şekilde buradan görebiliyorsunuz. Yani bayağı bir güzel yapmışlar. Hatta bayağı bayağı bir detaylara inmişler. Bu arada bakın şöyle göstereyim. Tekrar gireyim. Şimdi böyle uygulama içindeyken elinizi şöyle soldan sağa iktirdiğinizde tekrar bir tık geriye gidiyorsunuz. Yani geri gitme tuşu gibi. Sonra telefon görüşmesine geldiğinizde buradan kontağı tıklattığınızda telefondan senkronize ettiğiniz kişileri burada kontak listesi olarak aynı telefondaki rehberdeki gibi görebiliyorsunuz. Şu an açamıyorum çünkü içinde şu an kayıtlı kişiler var. O yüzden numaralarını da gösteriyor. Fakat birazdan telefon uygulaması nasıl bağlayacağınızı göstereceğim için hepsini biraz daha detaylı olarak size göstereceğim. Aramaya bastığınızda burada herhangi birinin numarasını çevirip arayabiliyorsunuz. Bunu da birazdan test aşamalarında göstereceğim. O yüzden şu an detaya inmiyorum. Sonra biraz daha aşağı geldiğimizde buradan sesli asistana, Siri'ye falan ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz buradan kullanabilirsiniz. Müzik kontrolüne geldiğinizde şöyle telefonumu da getireyim. Şimdi müziğe geldiğinizde buradan böyle play'e bastığınızda şöyle fazla çalmak istemiyorum, telif yemeyelim. Buradan telefonunuzdaki müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz böyle atlatıp diğer şarkıya geçip play'e bastığınızda, evet, yine kapatayım da herhangi bir sakatlık olmasın. Yani böyle telefonunuzdaki müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz alttan da müziğin sesini kısıp ayarlayabiliyorsunuz. Atlatabiliyorsunuz ve play'e basabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. Burada müziğin herhangi bir çalan şarkıcının adını veya herhangi bir detayını göstermiyor. Sadece böyle yüzeysel olarak koymuşlar. Yani tabii ki fena değil. Hiç yoktan gayet güzel yapmışlar. Ses kalitesi de güzel. Birazdan onları da göstereceğim. O yüzden fazla ses kalitelerine veya sağlık uygulamalarının detaylarına inmedim. Videonun ilerleyen dakikalarında onlara daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Burada hava durumunu gösteriyor. Buradan alarmı kurabiliyorsunuz. Buradan mesela nefes alma egzersizi yapabiliyorsunuz. Şöyle play'e bastığımızda sakin olun ve dikkatinizi nefesinize verin diyor. Soluk alma. Evet. Şu an böyle bir nefes egzersizi bize sunuyor. Yani güzel. Bu arada bakın ekranın çözünürlüğü ve AMOLED'in kalitesi gerçekten ve gerçekten çok iyi. Yani şu an kameradan belki çok belli olmuyordur ama baktığınızda şöyle elinizde olduğunda hiç abartmıyorum. Alanlar mutlaka bana katılacaktır. Çok ama çok güzel. Neyse buradan çıkalım. Bu arada menüden çıktığınızda tekrar sizi en başa atıyor. Bakın bu özelliği hiç sevmiyorum bu replika Apple Watch. Özellikle HK serisinin. Yani nerede olursanız olun mesela bakın şuraya giriyorum, tamam mı? Şöyle geriye yaptığınızda tekrar bizi başa atıyor. Bu da kullanım kolaylığı açısından bize birazcık güçlük çıkartıyor. Fakat olsun artık tabii ki bu fiyat bantlarında yine en iyisini yapmaya çalışmışlar bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Buradan nefes alma egzersizi hemen altında zamanlayıcı var. Oradan zamanlayıcınızı kurabiliyorsunuz. Burada dur ve izle var. Hesap makinemiz var. Bakın şimdi burada mesela kısa video uzaktan kumanda var. Bu ne işe yarıyor? Şimdi diyelim ki siz bir Reels videosu izliyorsunuz, TikTok videosu izliyorsunuz veya herhangi bir kısa video. Şimdi short videonun birini açacağım. Şöyle play'e bastığınızda bakın videomu şu an açtı ve oynatıyor. Videonuzu böyle buradan izleyebiliyorsunuz. İsterseniz böyle sesini açabiliyorsunuz. Şu an bakın.
İsterseniz kısabiliyorsunuz. İsterseniz de altta hemen like tuşu var. Buradan isterseniz de like atabiliyorsunuz. Yani telefonunuzla birlikte kısa video izlerken istediğiniz şekilde buradan uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Tekrar geri gidelim. Daha sonra aşağıda şöyle pusulamız var. Gayet aktif bir şekilde çalışıyor ve hiç takılma donma yapmadan pusulayı böyle kullanabiliyoruz. Şöyle çeviriyorum. Herhangi bir hiçbir şekilde bug'a düşmüyor. Çevirdiğiniz sürece gayet akıcı bir şekilde pusulamız da çalışıyor. Özellikle bu hk serilerinde pusula olayında bayağı bir geliştirmişler. Yani bayağı bir iddialı özellikler yapmışlar. Kameraya geldiğimizde tekrar telefonu getireyim. Burada kamera kısa yolu var. Buradan isterseniz uzaktan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Hiç telefonunuzun tuşlarını kullanmadan. Burada telefonu bul özelliği var. Telefonu bul özelliğinden telefonunuza sinyal yollayıp nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Burada böyle iletiyi tıklattığımızda herhangi bir bildirim mesajınız varsa buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca orada okuyabiliyorsunuz. Hemen iletinin altına şöyle bakacak olursak ayarlarımız var. Ayarlara gelmeden önce o ve ben var. Buradan isterseniz GPS üzerinden nerede olduğunuzu, eğer telefonunuzda konumunuz açıksa hemen direkt size oradan gösteriyor. Burada ayrıca sağlık uygulaması olarak solunum hızı, kan şekeri ölçme gibi özelliklerini de eklemişler. En altta da oyun isteyenler için bir tane Game Flybird oyununu koymuşlar. Biliyorsunuz eski 2000'li yıllarda Nokia telefonlarda vardı, böyle uçuyordu. Bunu böyle çarpmamasını sağlıyorduk. Mesela oynayayım. Size şöyle bir göstereyim. Şöyle. Burada amaç işte böyle basarak ekrana kuşumuzun bunun böyle çarpmamasını sağlıyorsunuz. Ama ben şu an tabii ki de oyun bitsin diye çarpacağım. Yani güzel yapmışlar. Hadi çarp artık şuraya şöyle. Hop bitti. Yani sıkılmamak adına saate böyle bir oyunda eklemişler. Bu da gayet bence güzel olmuş. Şuradan şöyle çıkalım. Şimdi biraz yukarı gittiğimizde burada hemen ayarlar var. Ayarlara tıklattığımızda, bilgi vermeye tıklattığınızda burada bildirimlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Saat üzerinden yapmak istediğiniz tüm bildirim ayarlarını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bayağı bir detaylı bir şekilde ayarlar imgesi yapmışlar. Yani gerçek Apple Watch tarzında çok benzetmişler. Özellikle şu yazı stillerini ve şu seçme anahtar işaretlerini bence yani gerçekten aynısını yapmışlar. Hakikaten defalarca yani pes diyorum. Eğer alanlar varsa veya alacaklar varsa mutlaka yorumlarda bildirsin yani. Şurada evrensele tıklattığımızda buradan makine hakkında, yani cihaz hakkında bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Tekrar geri gidelim. Telefonunuzu bağlamaya geldiğinizde buraya isterseniz QR kod aracılığıyla telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz de birazdan size göstereceğim yöntem olarak bağlayabiliyorsunuz. Buradan fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz saati. Buradan yeniden başlatabiliyorsunuz. Ayrıca buradan son olarak kapatabiliyorsunuz. Tekrar geri gidelim. Rahatsız etmede geldiğinizde burada ayarladığınız herhangi bir saat, özellikle gece saatlerinde rahatsız etme modunu açıyor ve herhangi bir bildirim, çağrı ve benzeri mesajlar, bildirimler almıyorsunuz. Burada ekran ve parlaklığa geldiğimizde ben şu an en kısa tutuyorum. Bunu eğer güneşli havalar dışarıdaysanız böyle biraz arttırabilirsiniz. Fakat arttırdığınız sürece bataryanızı çok yiyecektir. O yüzden ben şu an en aşağı tutuyorum. Aktif bilek uyandırma. Aktif bilek uyandırma ise saatinizi şöyle kolunuzu böyle yaptığınızda hani direkt uyanma stili. Zaten bunu da kapatmayın yani, eğer bunu kapatırsanız da zaten bu saatleri kullanmamızın amacı yok. O yüzden bu açık kalsın. Ekranda yüz izleme özelliği her zaman kapalı kalsın çünkü acayip çok pil yiyor. Ekran kapanma süresi burada ben bunu 5 saniye olarak ayarladım. Siz isterseniz 15 saniye kadar ayarlayabilirsiniz. Maksimum süresi 30 saniye kadar. Ama bence çok kullanmıyorsanız şöyle 5 saniye durması yeterlidir. Çünkü o da çok pil sarfiyatı sağlayacaktır. Sürekli açık ekran dediğimizde Always on Display özelliği. Bunu 5 saniye yaptığınızda ya da 10 saniye yaptığınızda Always on Display özelliği devreye giriyor. Fakat verimli çalışıyor mu? Tabii ki de orijinaller gibi çalışmıyor. Ayrıca bu replika cihazlarda Always on Display açtığınızda da yani piliniz 3 gün gidecekse bir gün anca gidiyor. Bu da mutlaka aklınızda olsun. Uyandırma ekranı her zaman da kalsın. Bunlara 15 dakika veya 1 saat sonra ayarlamayın. Her zaman saatinizin ekranı uyansın. Burada application görünümüne geldiğinizde temin size gösterdiğim menü stilleri var. 4 ayrı tarzda bize menü stili sunuyor. Burada sesler ve dokunmaya geldiğimizde sesli aramalarda gelen ses seviyesini mesela şu an benim ortada kalmış. Bunu mutlaka şöyle en yukarıya kadar alın. Burada medya kontrolü ses seviyesi var. Bu da saatinizde çaldığınız müzikler veya gelen bildirimlerin ses seviyesi. Bu da mutlaka sonda kalsın. Çağrı halkası, dokunsal uyarılar zaten açıkta geliyor. Bunlar da hep açıkta kalsın. Şifreye geldiğinizde isterseniz parola koyabiliyorsunuz saatinize karşı, çalınmalara veya herhangi bir risklere karşı. Ben şu anda kullanmıyorum. Anahtar tanımına geldiğimizde mesela buradaki tuşa çift sağ tıklamayı ayarlayabiliyorsunuz. Sizin nereye aktarmasını istiyorsanız burada herhangi bir kısa yol oluşturabiliyorsunuz. Mesela nabız, tansiyon, kan oksijeni, spor dalları, uyuma gibi tüm menü seçeneklerine yandaki tuştan kısa yol olarak ulaşabiliyorsunuz tıklattığınızda. Hemen tekrar geri gidelim. Burada pile geldiğimizde pilinizin ne kadar kaldığını şu an size söylüyor. Şu an benim %12 pilim kalmış. Yani çok yoğun kullanmıyorsanız sizi 3 gün falan saat rahat götürüyor aslında ama çok kullananlar için yani 24 saat ya da işte en fazla 1,5 günü falan çıkarırsınız. Burada spor dalları var, temin göstermiştim. Buradan nabız, etkinlik kaydı, başucu saati gibi menü seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde böyle gayet akıcı, güzel, canlı. Yani 1000 lira bantlarında bir saate göre çok çok iyi yapmışlar. Şimdi şöyle güzel pusulalı bir kadranımız var. Biliyorsunuz Apple Watch Ultra'larda, yani orijinal Apple Watch Ultra'larda olan kadran stilleri şöyle tıklattığımızda mesela bakın ben bunu çok seviyorum. Işığı kapatayım. Çok güzel duruyor kapatınca. Bak. Görüntüye bak. Çok güzel kırmızı ışıklar falan, böyle kırmızıyla siyah birleşimi. Yani şöyle elinizde bir Apple Watch 8 varmış gibi sizi hissettiriyor. Gerçekten güzel yapmışlar. Fakat dışarıdan bakan kimse bunun replika olduğunu bence eline almadan, çok kurcalamadan kesinlikle anlamaz. Şöyle tekrar tıklattığımızda içinde kadran değişiyor. Sonra elimiz basılı tuttuğumuzda şöyle kadranlar arası geçiş yapabiliyoruz. Şöyle bir kadranımız var. At simgeli, animasyonlu. Daha önceki versiyonlarında böyle sabit kalıyordu böyle. Şimdi geçişler yapmışlar renkli renkli. Gayet güzel. Şuraya geldiğimizde böyle dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Havai fişekler patlayan bir güzel bir kadran var. Buraya geldiğimizde daha çok spor aktivitelerinizi gösteren ve en çok sevdiğim kadranlardan biri attığınız stepsleri, adımları, yani kalorinizi, kalp atışınızı buradan detaylı bir şekilde gösteriyor. Ayrıca saatte gösteriyor. Hem analog hem dijital olarak en sevdiğim kadranlardan biri mesela benim bu. Sonra böyle sade bir tane kadranımız var. Bu da güzel, fena değil. Sadeliği sevenler için kullanabilirler. Böyle beyaz var. Yani hepsi de güzel diyorum da yani hepsi gerçekten de güzel. Mesela şöyle var. Bu da çok güzel. Yani değil mi şimdi ya, bakar mısın? AMOLED ekran çok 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 iyi duruyor mesela özellikle şu kadranda. Bunu da bazen kullanıyorum, yani gayet güzel. Şöyle yaptığımda Evet, bu da böyle mavimsi dijital bir saatli kadranımız güzel. Yani hepsini ben beğeniyorum ama daha çok dediğim gibi teminkini kullanıyorum. Şunu şöyle tekrar yapalım. Orijinalinki gibi. Son olarak şöyle yukarıdan aşağı iktirdiğimiz elimizi buradan iletilerimize, bildirimlerimize, mesajlarımıza ulaşabiliyoruz. Sağdan sola iktirdiğimizde buradan mevcut kalp atışı hızımız, dinlenme kalp atışı hızımız, detaylı bir şekilde yürek hızı. Tekrar elimizi iktirdiğimizde buradan nefes alma egzersizine geçebiliyoruz. Tekrar iktirdiğimizde etkinlik kaydı ve son olarak müzik kontrolümüze geçebiliyoruz. Tekrar buradan çıkalım. Elimizi aşağıdan yukarı iktirdiğimizde ise burada yine hızlı kart olarak menümüz karşımıza çıkıyor. Buradan da isterseniz o temin size saydığım tüm uygulamalara hızlı bir şekilde kısa olarak ulaşabiliyorsunuz. Son olarak soldan sağa iktirdiğimizde ise buradan yine hızlı kartlardan hava durumuna, kamera kontrolüne ve saatimize, mesajlarımıza buradan ulaşabiliyoruz. Onun dışında herhangi bir şey yok. Fakat dediğim gibi fiyatına göre yani adamlar çok iyi iş başarmışlar. Yani saatin tasarımını, menü detaylarını ve görünüşünü bence fiyatına göre kesinlikle tartışmasız olarak hak edeceği bir şekilde piyasaya çıkarmışlar. Şimdi hemen size telefon uygulaması nasıl indireceğini göstereyim. İlk önce iPhone kullanıyorsanız Apple Store'a giriyorsunuz. Apple Store'dan hemen aramalar kısmına Wear Fit Pro yazıyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için şu an böyle aç olarak çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz, hemen 2 dakikada ücretsiz üye olup aç diyorsunuz. Daha sonra Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka bakın bir şey söyleyeceğim. hk9 Pro şöyle bağlı kalsın. Hemen altında hk9 Pro Call var. Bununla mutlaka bağlı olması gerekiyor ki bu telefon üzerinden hem telefon görüşmeleri yapabilin, yani tüm medya özellikleri kullanabilmeniz için mutlaka hk9 Pro Call'un da hk9 Pro ile beraber ikisinde bağlı olması gerekiyor. Şöyle basalım. Bakın şu an bağlandı diyor. Mesela ayarlamak için de geliyorsunuz. Aç diyorsunuz. Şöyle gördüğünüz üzere ikisi de böyle alt alta bağlandı olarak çıkıyor. Bağlandı olarak yazdığına göre buraya geliyorsunuz. Artık saatiniz telefonunuza bağlandı. Ana sayfaya şöyle bakalım. Buradan telefonunuzu saatin senkronize olduğu için buradan istediğiniz gibi adımlarınıza, etkinlik saatlerinize, aktivitelerinize ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz buradan uyku müzikleri, nefes alma temaları gibi rahatlatıcı şeyler de indirebiliyorsunuz. Buradan uyku kayıtlarınıza, spor kayıtlarınıza, hedef başarınıza, kalp sağlığınıza, kilo yönetiminize, kan basıncı, kandaki oksijen, yorgunluk, kan şekeri, solunum hızı, enerji metabolizma seviyesi, fizyolojik döngü gibi tüm sağlık uygulamalarına buradan ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz de aşağıda ücretli ve ücretsiz kurslara da buradan bakabilirsiniz. Eğer tabii ki almak isteyenler varsa merakları için iyi olacaktır. Egzersize geldiğimizde buradan şimdi bahsettiğim tüm kurslara ulaşabiliyorsunuz. Bu uygulamanın tüm kurslarına. Yani güzel, illaki bunları da kullananlar vardır. Ekipmana geldiğimizde burada hk9 Pro saatimizin küçük logosu ve resmimizi burada karşılıyor. Burada Bluetooth'umuzun bağlantı olarak simgesi var. Burada da saatimizin kalan %7 şarjını bize gösteriyor. Buradan tekrar kalori, mesafe, adım ölçerlere ulaşabiliyorsunuz. Burada indirebileceğiniz çeşitli kadranlar var. Bir sürü kadran seçeneği bize aslında sunmuşlar fakat şurada 0.99 yazıyor ya, bakın bunlar maalesef 1 dolarlık yani ücretli kadranlar. Bunları bedava olarak kullanamıyoruz. Bunları sadece indirebiliyoruz, kurabiliyoruz. Onlar dışındaki hepsi maalesef ücretli. Mesela diyelim ki şuraya veriye girdik. Herhangi birini indireceğiz. Şunu seçiyorsunuz. Tamam, buradan indir diyorsunuz. Yaklaşık 1-2 dakika içinde size indiriyor ve kadranınızı buraya geçiriyor. Fazla sizi uğraştırmadan istediğiniz kadranı indirme şansı tanımışlar. Güzel yani, tabii ki hepsi paralı değil, ücretli değil. İlla ki kullanacağınız olacaktır aralarında. Evet, buradan böyle kadranlara bakabiliyorsunuz. Sonra benim gibi çıkıyorsunuz. Biraz şöyle aşağı geldiğinizde, bildirimlere geldiğinizde buradan tüm telefonunuza gelmesini istediğiniz sitelerden bildirimleri, sosyal medya mecralarını hepsini şöyle açıyorsunuz. Bunlar hepsi şöyle açık kalsın ki istediğiniz her taraftan gelsin. Şöyle bir detaylı bakın. Yavaş yavaş geçeyim çünkü çok soranlar oluyor. Abi şuradan geliyor mu? Şu sosyal medyayı kullanıyorum. Oradan bildirim alıyor mu diye. Şöyle isterseniz durdurun bakın. Yavaş yavaş böyle hepsinden, yani çoğu siteden geliyor. Tekrar gelelim. Burada kartvizit var. Buradan kartvizit oluşturup kendi reklamlarınızı yapabilirsiniz. Burada yerinize çok oturuyorsanız size belirli aralıklarla kalkmanızı, biraz hareket etmenizi sağlıyor. Yani daha doğrusu hatırlatıyor, bir doktor gibi. Siz de gördüğünüz gibi güzel uygulamalar var. Buradan alarm kurabiliyorsunuz. Buradan hava durumu kontrol edebiliyorsunuz. Buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Buradan bileklik bula geldiğinizde şöyle tıklattığımda şöyle bir ses. Bak. Gördün mü? Küçük bir bip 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 ses çıkartıyor. Yani saatinizi bulmak için fena değil. Şurada sık görüşenler var. Buraya tıklattığınızda saatimde rehber kayıtlı olduğu için açamayacağım. Buraya geldiğinizde buradan telefonunuzdan saat üzerinden kişileri ekleyebiliyorsunuz ve o kişilerle görüşme yapabiliyorsunuz. Bu sık görüşenleri mutlaka atlamayın. Orada ayarlarınızı yapıp kişilerinizi mutlaka ekleyin. Diğer ayarlara geldiğimizde saatlik nokta ölçümü, saati uyandırma gibi menü seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz. Burada plan yönetimi var. En aşağıda firmware güncellemesi, yani herhangi bir güncelleme var mı diye kontrol ediyorsunuz. Şu an saat en son sürümde. Onun dışında fabrika ayarları, equipment bilgisi, mevcut cihazı sil var. Buradan isterseniz de cihazı silmek isterseniz silebiliyorsunuz. Onun dışında özellikleri hemen hemen hepsi bunlar. Evet, artık adım adım hk9 Pro'yu kullanmayı yavaş yavaş biliyorsunuz. Ya dediğim gibi az çok fikir sahibi oldunuz. En azından yüzeysel olarak saatin neler yapabildiğini şu an biliyorsunuz diyebilirim. Artık yavaş yavaş en çok beklenen anlara gidiyoruz. Test aşamalarına. Peki şimdi ilk aşamada ne yapacağız? Sizlerle beraber bu saati mikrofon testi yapacağım. Bakalım karşı taraf aradığınızda sesiniz nasıl gidiyor? Boğuk mu, cızırtılı mı, temiz mi, net mi, yoksa hiç mi gitmiyor? Artık bunları test etmenin zamanı geldi değil mi? Hadi gelin bakalım hk9 Pro'nun mikrofon performansı nasıl?
Evet, sesimi şu anda hk9 Pro üzerinden duyuyorsunuz. Saatle karşı taraf aradığınızda sesiniz bu şekilde gidecektir. Klasik bir sayım yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. hk9 Pro ile karşı taraf aradığınızda sesinizin netliği bu şekilde olacaktır.
Evet, hiç de fena değil, değil mi? Bu saatle birkaç kez görüşme yaptım. Ufak tefek bağlantı kopması dışında herhangi bir sorun yaşamadım. Ses karşı tarafa gayet iyi gidiyor ve karşı tarafta aynı zamanda gayet iyi geliyor. Peki bunu siz nasıl anlayabilirsiniz? Çok kolay. Şimdi canlı canlı bir telefon görüşmesi yapacağım. Bakalım karşı tarafın sesi saatten nasıl geliyor ve aynı zamanda benimki nasıl gidiyor? Hep beraber bir bakalım, değil mi? Çünkü bu saatleri alacak kişilerin en çok merak ettiği şeylerden biri de bu. Evet, şu an bir arama yapıyorum. Bakalım, arayalım.
Efendim?
Merve, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, sesim nasıl geliyor?
Güzel, net geliyor, anlaşılır, net, berrak.
Ya bak şu an ben seni hk9 Pro üzerinden alıyorum. Sen beni şu an mesela nereden arıyorum zannettin? Gerçek doğru söyle.
Gerçekten telefondan gibi net ama bayağı berrak sesin.
Berrak net geliyor değil mi? Aynen ya.
Evet, harika yani.
Bir sayım yapsana pazarsan pazara kadar.
Tabii ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Sesim var ya bak cam gibi geliyor ya. Çok iyi. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ya bu kadar. Bu versiyonda da yani iyi yapmışlar sesini. Vallahi bravo.
İyi, benim de net gelmesine sevindim o zaman, harika.
İyi o zaman hadi. İyi hadi tamam hadi kapatıyorum, görüşürüz.
Tamam, kolay gelsin.
Hadi eyvallah. Evet, her videoda sorduğum gibi tekrar soracağım. Ne düşünüyorsunuz? Replika Çin malı bir saat olduğunu düşünürsek özellikle performans gerçekten iyi bulmadınız mı? Fakat bir dakika daha testlerimiz yeni başlıyor. Şimdi size bu saatin geri kalan tüm testlerini göstereceğim. Bakalım onlardan sonra kafanızda herhangi bir fikir oluşup videonun sonunda görüşleriniz ne olacak gerçekten merak ediyorum. Hadi gelin diğer testlerine hep beraber bakalım.
Şu anda telefon üzerinden duyuyorsunuz. Ses bu şekilde gidecektir. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Dışarıda aradığınızda hk9 Pro üzerinden sesiniz bu şekilde duyulacak. Şu an sesimi hk9 Pro üzerinden duyuyorsunuz. Karşı taraftaki telefon aradığınızda ses bu şekilde gidecektir. Tekrar bir sayım yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız. Vodafone abonesiyseniz.
Ya bakar mısın? Bu hk serisinin çıtasını artık en üst seviyeye taşımaya başladılar. Şimdi her videomda olduğu gibi videoyu kapatmadan önce hk9 Pro'nun öne çıkan teknik özelliklerinden biraz size bahsetmek istiyorum. Hemen şuraya veya şuraya öne çıkan teknik özelliklerini koyacağım. Ayrıca oradan da bakabilirsiniz. Tam 2.2 inçlik full bir AMOLED ekranla karşımıza çıkıyor. 480'e 520 piksel full dokunmatik capcanlı AMOLED ekran gerçekten elinize aldığınızda farkı hissettiriyor. 2D işleme özelliğiyle ekran çok daha akıcı ve daha güçlü bir işlemciyle gelen hk9 Pro diğer serilerine göre bu sefer çok daha hızlı olmuş. Telefon görüşmeleri yapabileceğiniz, tüm sosyal medya bildirimlerini, mesajları stabil bir şekilde alabileceğiniz, güzel bir kaliteyle müzik dinleyebileceğiniz, çeşitli sağlık uygulamaları olan suya dayanıklı tam bir fiyat performans replika saati yapmışlar. Bu arada suya dayanıklı derken alıp da duşa veya havuza kesinlikle girmeyin. Sonuçta bu saatler dediğim gibi Çin malı ve garantisi yok. Hem sağlık hem de saat açısından pek de iyi olmaz. Dediğim gibi eğer gözü kapalı suya gireyim, denize gireyim veya benzeri şeyler istiyorsanız orijinalini alın. Batarya konusunda güçlü bir bataryası var. Eğer saati çok yoğun kullanmazsanız batarya sizi 2-3 gün civarı rahat götürüyor. Ama eğer tüm özellikleri en yüksek performansla kullanıp parlaklığını açıp Always on Display özelliğini de kullanırsanız bu saat anca 24 saat yani bir gün civarı size çıkarabiliyor. Fakat genel olarak ben gayet başarılı buldum. Evet, hk9 Pro incelemesini çekmemi istediğiniz bu saati artık sizler için yayınladım. Umarım yaptığım testler ve detaylı incelemem sizi tatmin etmiştir. Peki videoyu kapatmadan önce size soruyorum. Bu saati gerçekten beğendiniz mi? Bu saat olmuş mu diyorsunuz? Hatta hemen almak istiyorum diyorsunuz. Yoksa özellikleri, dizaynı veya genel sistem olarak hoşunuza gitmedi mi? Bakın mutlaka ve mutlaka aşağıda yorumlarla fikirlerinizi belirtin. Olumlu veya olumsuz hiç fark etmez. Görüşlerinizi bildirmenizi rica ediyorum. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Bakalım videonun sonunda fikirleriniz neler oldu. Evet, yavaş yavaş artık videomun sonuna geliyoruz. Eğer bu video size yararlı olduysa mutlaka kanalıma abone olmayı, hemen anında bildirim almak için yandaki bildirim çanını açmayı ve en önemlisi eğer gerçekten beğendiysen hemen aşağıdaki o like tuşuna şöyle abanmayı, basmayı unutmazsan çok sevinirim. Çünkü siz beğen tuşuna bastıkça bu video sizler gibi kullanıcıların önüne çıkacak ve onlar da yararlanacaktır. O yüzden mutlaka unutmayın. O zaman şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.